Diyarbakırlı yoksul bir tatlıcının oğlu nasıl 4 milyar dolarlık bir dev haline geldi? İstanbul'da hayatı nasıl değişti? Aşkı uğruna neleri göze aldı? Kimleri mirasından mahrum etti? Vasiyetine yazdırdığı çok ilginç ifade neydi? Dudak uçuklatan mirasıyla halen adından söz ettiren Salih Tatlıcı'nın inanılmaz hikayesi Efsane İşler'de başlıyor. Hem yaşarken hem de ölümünden sonra adından en fazla söz ettiren iş insanlarından Salih Tatlıcı, 1931 senesinde Diyarbakır'da dünyaya geldi. Savaştan harap ve bitap çıkmış memlekette şartlar alabildiğine acımasızdı ve dolayısıyla sadece Diyarbakır'da değil, ülke genelinde büyük bir yokluk hakimdi. İşte böyle bir ortamda kıt kanaat geçinen 5 çocuklu bir ailenin en büyüğü olan Salih, henüz çocukluğunu yaşayamadan küçük bir tatlıcı dükkanı işleten babası Hacı Şeyhmuz'un yanında çalışmaya başladı. Arkadaşları sokakta oynarken o sabahları okula gidiyor, dersler biter bitmez hemen tatlıcı dükkanındaki işine başlıyordu. Hasta olan babası artık çalışamayacağını söylediğinde, ilkokulu yeni bitirmiş olan Salih, eğitim hayatına da son noktayı koydu ve tatlıcı dükkanının başına geçti. Henüz bıyıkları yeni terlediğinde daha 15 yaşında töre gereği abla diye hitap ettiği teyzesinin kızı Bedriye Hanım'la evlendirildi. Şimdi yükü daha da artmış, çocuk yaşında bu evlilikten 9 çocuğu olmuştu. Fakat bunlardan 6'sı yaşamını yitirdi. Hayatta kalan 3 çocuğuyla iki ailenin yükünü omuzlarına alan ve dükkanda tek başına kalan Salih'in geçim sıkıntısına rağmen büyük umutları vardı. Ne yapıp edip marka haline gelmek ve ülke çapında tanınmak istiyordu. Ancak bu dönemin Diyarbakır'ında pek mümkün değildi. Umudunu hiç yitirmeyen ve ilerleyen yıllarda artık yetişkin olan kardeşi Şehmuz'u da yanına alan bu genç adam, senelerce hem kendi ailesi hem anne babası hem de kardeşlerine bakarken bir yandan da para biriktirmeye başladı. Hayallerine giden yolda ilk adımı yeni bir yatırımla attı ve elindeki birikimiyle İzmir Tur Yağ Şirketlerinin Doğu Anadolu bayiliğini aldı. Bu o dönem için gerçekten çok akıllıca ve karlı bir yatırımdı ama yeterli değildi. Salih yeni işine de dört elle sarıldı ve kısa zamanda büyük başarı elde etti. Artık şehrin ismi anılan önemli iş adamlarından biri haline gelmişti. Ancak onun hayalleri daha büyüktü. Şimdi buradan gelen birikimleri de değerlendirme zamanıydı ve öyle de yaptı.
Diyarbakır Ordu Evi yanındaki boş araziyi satın alan Salih, buraya dönemin en lüks otellerinden birini inşa ediyor ve açılışı dönemin Başbakanı Süleyman Demirel tarafından yapılıyordu. Bu otel mimarisi ve konforuyla sadece yaşadığı şehir olan Diyarbakır'ın değil, ülkenin de önemli yatırımlarından olmuştu. Ses getiren bu yatırım da Salih Tatlıcı için yeterli olmadı. Ne yapıp edip İstanbul'a gitmeli, hayallerini ülkenin en büyük şehrinde gerçekleştirmeliydi. Diyarbakır'da kalmasının tek nedeni olan çok sevdiği babasının vefatının ardından 1962 senesinde İstanbul'a yerleşti. İşte bu yıl adımını attığı taşı toprağı altın şehrin en işlek bölgesi Karaköy'de yaptırdığı binada, dönemin en nezih ve seçkin pastaneleri arasında yer alan Tatlıcı Pastanesi'ni açtı. Bu yatırım büyük ilgi gördü. Kendisi eğitim alamamasına rağmen sanatsal akımları yakından takip eden Salih Tatlıcı, dönemin ünlü sanatçılarından Bedri Rahmi Eyüboğlu'na pastanenin hem içi hem de dışına bir tablo yaptırmak istediğini söyledi. Tatlıcı Vakfı'nın anlatımına göre bu aslında bir sanatçıdan İstanbul şehrine de miras kalacak bir sanat eseri bırakması ricasıydı. Eyüboğlu, bu teklifi hiç düşünmeden kabul edecek ve dükkanın dış cephesi için 7 metrekarelik tabloyu hazırlayarak uyguladığında büyük ses getirecek, İstanbul'daki bu ilk yatırımı dönemin starlarının da uğrak mekanlarından olacaktı. İstanbul'un artık en ünlü mekanlarından olan bu meşhur dükkan, aynı zamanda Salih Tatlıcı'nın özel yaşamında da çok önemli dönüm noktalarından birine sahne oldu. Evet, Salih Tatlıcı bu pastanede çalışan kasiyer Marika'ya aşık olmuştu. Önceleri çok gizli tutulan bu ilişki daha sonra ortaya çıkıyor ve aileden sert tepki görüyor, ancak Tatlıcı geri adım atmıyordu. Evet, Salih Tatlıcı bu aşk uğruna çok zor bir hayatı göze alacak, daha sonra yaşamını birleştirmeye karar verdiği ve Nurten adını alan ikinci eşiyle 43 sene sürecek bir birlikteliğe imza atacaktı. Bu arada iş yaşamında da sürekli vites artıran Tatlıcı, İstanbul'da birçok gayrimenkul satın alıyor, 70 ve 80'li yıllarda vergi rekortmenleri arasına giriyordu. İşte bu dönem farklı sektörlerde de yatırım yaptı. 1971 senesinde İstanbul Kağıthane'de bir oyuncak fabrikası satın alan Tatlıcı, ardından da İsveç'in dünyaca ünlü pil üreticisi Tudor firmasıyla teknoloji anlaşması yaparak Pilma Tudor markası adıyla uzun yıllar sürecek pil üretimine başladı.
80'lerin başlarında ise gıda sektöründe önemli bir yatırım daha gerçekleştiriyor. Temelleri 1940'lı yıllarda Mihail Payotis ve Haralambos Küçük Anastasiadi tarafından atılan Mabel çikolatayı satın alarak ortanca oğlu Ahmet'e hediye ediyordu. 90'larda yurt dışında da önemli gayrimenkuller satın alan Salih Tatlıcı, 1992'de ise bu kez tekstil sektörüne yaptığı yatırımla adından söz ettirecek, Tekirdağ'da faaliyet gösteren Altın Kadife Tekstil Fabrikası'nı devralarak yurt dışına kumaş ihracatına başlayacaktı. 90'ların sonlarına doğru bu kez de turizm yatırımıyla gündem olan Salih Tatlıcı, dönemin en lükslerinden olan Tat Golf sahasını Antalya Belek'te ünlü İngiliz mimarlarına inşa ettirdi. Salih Tatlıcı'nın en büyük yatırımı ise 1988 senesinde Zincirlikuyu'da yapımına başladığı Tat Towers projesi oldu. Fakat kredi kullanmadan kendi öz imkanlarıyla başladığı ve 1 milyar dolardan fazla değer biçilen bu büyük proje, maddi sıkıntılar nedeniyle çok uzun bir süre tamamlanamayacak. Daha sonra miras kavgalarının merkezi olacak ve adeta yılan hikayesine dönecekti. Salih Tatlıcı'nın hayatındaki en önemli dönüm noktalarından biri de 1994 senesinde geçirdiği kalp krizi oldu. 63 yaşındaki Tatlıcı, Pilma fabrikasındaki ofisinde bir sabah fenalaşmış, çevresindekilerin durumu fark edip acil ve doğru müdahale etmesiyle ameliyata alınarak yaşama yeniden tutunmuştu. Ancak bu süreçten itibaren onun için hayat eskisi gibi olmayacak, aile artık yaşanan miras kavgalarıyla gündeme gelecek ve iddialara göre bu durumda Salih Tatlıcı'yı alabildiğine olumsuz etkileyecekti. İddialara göre ilk eşi Bedriye Hanım'dan doğan çocukları başta olmak üzere aile fertleriyle sürekli problemler yaşıyor, hatta tehditler alıyordu. İşte bunun üzerine 1994 senesinde noterden resmi bir vasiyetname hazırlayan Tatlıcı, ilk eşinden olan oğullarını mirasından mahrum etti. Torunlarınınsa mahfuz hisseden yararlandırılmalarına izninin olduğunu belirten Tatlıcı, gayrimenkullerinin satılarak paraya çevrilmesini istemediğini de vasiyetine kaydettiriyor, tüm ailesine hitaben beni üzecek işlere girişmekten kaçının çağrısında bulunuyordu. Vasiyetnamesini yazdıktan sonra artık ilk eşinden olan çocuklarıyla ilişkilerini tamamen kesen Salih Tatlıcı, tüm zamanını ikinci eşi Nurten Hanım ve ondan olan oğlu Uğur'la geçirmeye başladı. Anlatılanlara göre eşi ve oğluyla yılın bir bölümü Yeniköy'deki yalılarında veya Beykoz konaklarındaki malikanede kalıyorlar, diğer bölümünü ise Miami ya da Londra'da geçiriyorlardı. 2000'li yılların başlarında sağlığı bozulan Salih Tatlıcı'ya kanser teşhisi konuldu. Bu amansız hastalığa yaklaşık 5 yıl süreyle direnen Salih Tatlıcı, 2009 senesinin Şubat ayında hayatını kaybetti.
Hayatının yaklaşık son 20 senesinde miras kavgalarıyla gündeme gelen Tatlıcı ailesinin bu kavgaları Salih Tatlıcı'nın vefatından sonra da uzun yıllar devam etti. İş yaşamı boyunca yaptığı yatırımlarla adeta para basan Salih Tatlıcı, Forbes dergisi tarafından 2006 senesinde Türkiye'nin 27. en zengini seçilmiş, öldüğünde ise servetinin 4 milyar dolardan fazla olduğu iddia edilmişti. Özellikle taşınmazlara yaptığı yatırımlarla adı gayrimenkul kralına çıkan Tatlıcı'nın ölümünden sonra Tat Towers başta olmak üzere Yeniköy'de yalısı, Tat Şişli İş Kuleleri, Tat Etiler İş Merkezi, Tat Belek Beach Golf, Beykoz konaklarında 11 villa, bir adet malikane ve 6 adet sosyal donatının %50 hissesi, Kuruçeşme'de koru ve köşk, Beylerbeyi'nde köşk, Beyoğlu'nda iş merkezi, Miami'de malikane, İstanbul, Dubai ve ABD'de paha biçilmez gayrimenkullerin sahibi olduğu kayıtlara geçti. Hayatını hakikaten inanması güç bir film senaryosunun kahramanı gibi yaşayan Salih Tatlıcı, ülkenin en zorlu dönemlerinde gösterdiği başarılarla çıktığı yolda amacına ulaşmış ve zirveye adını yazdırmıştı. Ancak elde ettiği bu başarılar ve beraberinde gelen servet, son dönemlerinde büyük üzüntüler yaşamasına neden olmuştu. Fakat neticede kurduğu imparatorlukla Salih Tatlıcı ismi hem Türk iş dünyası hem de sosyal tarihimizde unutulmaz bir iz bıraktı. Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup, bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.